Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kripto para dünyasının en değerli on projesini inceliyoruz. Hangi kripto paraların listenin en üstünde olduğunu merak ediyorsanız geri sayım başlasın. onuncu sırada Chainlink var. Akıllı sözleşmelerle gerçek dünya verilerini bir araya getiren bu proje, finans dünyasının vazgeçilmezlerinden biri haline geliyor. dokuzuncu sırada hızlı ve düşük maliyetli işlemleriyle dikkat çeken Solana var. Yüksek performanslı bir blok zinciri olan Solana, birçok projenin tercihi haline geldi. sekizinci sırada Ethereum'un ağını daha hızlı ve ucuz hale getiren Polygon var. Ethereum'a uyumlu projeler için önemli bir platform. yedinci sırada belki de kripto paraların en eğlencelisi olan Dogecoin var. Başlangıçta şaka olarak ortaya çıkan Doge artık devasa bir topluluğa sahip. altıncı sırada Cardano yer alıyor. Bilimsel araştırmalarla geliştirilmiş bir blok zinciri olan Cardano, sürdürülebilir ve güvenli bir kripto ekosistemi oluşturmayı hedefliyor. beşinci sırada Ripple var. Bankalar arası hızlı ve düşük maliyetli transferler sağlamak için geliştirilen X R P, finans dünyasında önemli bir yere sahip. Dördüncü sırada dünyanın en büyük kripto borsalarından biri olan Binance'in yerel tokeni B N B var. Kullanıcılarına işlem avantajları sunan bu token büyük bir popülariteye sahip. Üçüncü sırada U S D Coin bulunuyor. bir bir oranında A B D dolarına sabitlenmiş olan U S D C, dijital ortamda güvenilir bir ödeme aracı olarak kullanılıyor. İkinci sırada akıllı sözleşmelerin öncüsü Ethereum var. Ethereum, merkeziyetsiz finans ve N F T dünyasında çok önemli bir yere sahip. Ve birinci sırada kripto paraların babası Bitcoin var. iki bin dokuz yılında Satoshi Nakamoto tarafından başlatılan Bitcoin, kripto para dünyasının en değerli ve popüler para birimi olarak zirvede yerini koruyor. İşte karşınızda en değerli on kripto para birimi. Listeye dair düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın ve bu tarz içerikler için abone olmayı unutmayın.